Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay. Fell in love with a bang, they gonna drive me insane.
Şu an Aziz LoL'den hayat dersleri negatif ile tekrar on lira. Bu muhabbet OnlyFans'a OnlyFans'a kadar gider demiş. Biz derken oğlum ben borsayla ilgileniyor musunuz arkadaşlar? Ya da Vahit sen ilgileniyor musun?
Borsa, borsa ile ilgilenmeyen kaldı mı ya? Bir senede o kadar popülerleştirdiler ki.
Kanka herkes ilgileniyor. Evet evet, halka arzdan dolayı oldu ama bu da Vahit.
Aa, ya.
Mini risk sıfır gibi bir şey ya.
Kanka ya ben sana şöyle söyleyeyim.
<laughs>
İnsanların gözlerini boyuyorlar. Yani gösteriyorlar gösteriyorlar. Nasıl yapıldı, nasıl kazandın, yok bir sene paranı koysan şöyle olurdu, böyle olurdu.
Ama kanka harbi yükseliyor şimdi.
Bütün kanka bütün küçük yatırımcıların hepsi zararda.
Bu arada harbi oluyor.
Çünkü bilmiyorlar ne yapmaları gerektiğini.
Evet, bilmeyenler için doğru söylüyorsun sen.
Anladın mı? E, Bilmeyenleri soktular borsaya.
Siktir lan.
Böyle oldu yani, anladın mı? Bu işler böyle. Bir şey Bitcoin de öyle. Popülerleştiriyorlar sosyal medyada. Sonra patlıyor yani. Yalansa yalan deyin abi. Ya bilmen lazım nereye nasıl yatırım yapacaksın. Uzun vadeli mi, kısa vadeli mi, ne zaman gireceksin, ne zaman çıkacaksın.
Hmm.
İşte şirket portföyünü incelemeyi bileceksin.
Evet. Evet.
Anladın mı?
Gerekirse para
Grafik
Bilançoları
verip ders
okuyacaksın.
vesaire.
alacaksın aslında. Olay bu.
Ben bir ara aldım ekonomi dersi de çok bir aman aman bir olayını göremedim. Yani bir şirket
Z-Trex,
Aziz abim iyi yayınlar, saygılar.
The Black F B I. Teşekkürler arkadaşlar. Rafet El Roman teşekkür ederim. Abone olmuş. Sanatçılarımız da abone oluyor böyle ya.
En iyi Zed kostümü ne sence? Çok sorulmuştur ama merak ettim, kusura bakma.
Seviyorlar bizi.
geliyorum. Dragon önündeyim.
Adam beni kurtardı lan kanka.
Yani kanka
Vallahi billahi. Agam ben
Red'e giriyorum. Tamam takıl, sıkıntı yok.
Tamam, ben buradayım. Geliyorum hemen. Kuştan bir tane minyon var zaten.
Yo yo.
Geliyorum ya, arkandayım.
Önemli.
Okey okey.
O aldım.
Oy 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 oy. Bravo.
Paşa ölmeyi hak etti ya. Kanka bilmiyorum da.
Amına koyayım kanka, bir çıkamadım ya.
Ee, Akali geliyor Akali.
Kanka var mı buna bir şey?
Yapacağız.
Ay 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 ay. Of.
Ölmedi mi?
Şey pasifi yok değil mi Zekin? Kötü oynadım buraya ya.
Şey deneyeyim mi?
Beraber deneyelim o zaman.
Olmadı.
Abi. Ay.
Güzel denedim ama. Uzattım ucunu, gördün mü Q'yu?
Yaşlanmış bu arada. Ee, şey.
Adamsın.
Vay kötü oynayınca ben de eşlik edeyim dedim beyler.
<laughs> Kanka ben bir şey deneyeyim mi diye sordum bak.
Adamı tek başına mı hissettireceğiz orada? Kanka. Arkadaşlar adam yalnız mı kalsaydı?
Aa!
Ay!
Ben bir şey denedim. Q'nun ucunu uzattım da orada değilmiş.
Hala çalışıyormuş bu arada. Düzeltmemişler onu. Yani iki kat menzilde attım Q'yu şuradan.
Çalışmadı bu arada diye gördüm ama.
Çalıştı çalıştı.
Çalıştı mı?
Tabii canım, kulenin dibine attım. Onu düzeltmeleri lazım. Yana flash atınca iki kat ileri atıyordu.
Allah Allah. Arkadaşlar orada yalnızdım diyen var. Oy çok güzel lan. E'si çöpe gideceksin. İs.
Oğlum bayağı vurdum.
Aa.
Kesin lan onları.
Aa.
Kanka alır mısın? Bir tane daha en az killim var diye yorumladım ya.
Böyle olur mu?
Adamsın.
Uzattım, benim Q, benim Z de uzun bu arada arkadaşlar.
Tertemiz. <laughs>
Fena değil yani.
Ay.
Ay ay double double lütfen lütfen. Heh, Word. Ama sekiz yüz gold verdim.
Takım için öldük kardeşim.
Bu kuleyi alırsa Word olacak gibi hissediyorum ama. Bakalım abi.
Alır alır.
İşte bu kesintiyle zor ama.
<laughs> Oğlum oyuncağını alamayız ya.
<laughs>
Of ya. Diyorum bir de. Jax'a ben yine ayar oldum. Bak bak.
Agam ben botu pushluyorum, hiç gelmedim oraya.
Ay yanlışlıkla alameti açtım. Ben bu alameti bota sürüyorum kardeşim.
Gel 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 gel. Tokyo Drift'i veriyorum, gel. İzliyorum seni, güzel oyna. Güzel oyna, güzel oyna.
Kardeşim yetişmeyebilir, yetişmeyebilir.
Haydi yetişir, yetiştirirsin, uzatırsın sen.
beş saniye.
Haydi.
Yok kanka yok.
Git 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 la, yaparsın.
Minyonlarını alacağım. Al minyonları al.
Tamam.
<laughs> Bu kadar.
Hayda, harbi uzamıyor mu?
Gel gel. Kaçtım şeyden.
Ananı avradını satayım ya.
Çok iyi. Nice. Ne diyorsun ya? Ne yaptın oğlum?
Arkada da şarkı vardı, çok güzel gitti biliyor musun? Şarkı son ses Tokyo Drift.
Ben anlamadım nasıl kesin. Helal olsun valla.
Eyvallah. Ben de senin nasıl sürdüğünü anlamadım. Gerçek bir trafik magandası olabilirsin.
Oğlum düz sürdüm, ne yapayım? Ha?
<laughs>
Dümdüz sürdüm ha. Yani.
Reş, senin o ağzına sıçacağım da ben. Helal olsun bu arada. Dürüst cevap vermedin ama helal olsun yine de. Kanka bu şaka mı? Allah'ın belaları sizi. Bu arada beyler kendi kendime uyduruyorum. Vahit harbiden alkollü araba kullanmaz.
Alkollü araba aman diyeyim oğlum. Bu marifet değil yani.
Doğru bu arada.
Ben de yanında araba sürüyorum. Benim suçum ne abi? Sen niye benim yolumda alkollüsün?
Sen kullandın mı abi? Ben kullandım bu arada beyler. Yalan söylemem. Ben kullandım alkollü araba. Hatta benim kazam da alkollüyken olmuştu. Çok alkol, inanılmaz alkollüydüm. Kendi kendime zarar verdim. Arabanın yüz bin lira masrafı çıkmıştı F otuzun bundan. Askerden geldiğimde kaza yaptım zaten ben. iki bin yirmi birin Aralık ayında askere gittim geldim. Hayatımda bir kere o zaman kullandım. Sonra da kullanmadım bir daha.
Evet Ejder'e ben, ben kilitlendim oyuna ya.
Odaklanmış gibi.
bin iki yüz, iki bin iki yüz. Bitti oyun galiba ama.
Aynen.
Hmm, gel bakayım buraya.
Lan oğlum Q'larımdan çıkardın adamı. Neyse.
İkili de bizim olsun.
Aynen. Vahit neden böyle oynuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yarın bu maçlar YouTube'a giderse chatte birileri gelip Vahit abi yaşlanmış demesin diye.
Heh.
iki bin altılıyım diyecek.
O ben iyi oynasam da deniyor.
iki bin altılıyım diyecek arkadaşlar. <laughs> Vahit kaç yaşındasınız Vahit Bey? Sakalları kesin küçülüyorsun ama ya, ben de aynıyım.
Bir ara o, senin sakal uzun mu şu an? Bakma bir ara uzundu bayağı, yakışıyor sana böyle uzun sakal.
Kanka ben de yakıştırdım biliyor musun? Bak Vahit de bunu dediyse abi geçmiş ol. Kanka bana sürekli Afgan şakası yapıyorlar.
Yo zaten kesme.
Biliyorsun klasik.
Ya saçmalama kanka ya.
Sakalı uzatan herkese diyorlar. Sana da diyorlar mıdır bilmem ama.
Ya ben bir Türk olarak Türk'ü Afgan'a benzetip alay geçilmesine karşıyım. Ne alaka kardeşim? Nasıl bir şaka yani?
Evet katılıyorum bu arada.
Bununla beraber iyice tam yaşlı birisine benzettim ha. Ama harbiden yani. Bence yakışıyor zaten.
Hayır öyle abi, düşünceni söylüyorsun.
Ya düşüncem açık bir şekilde budur yani. Ve bence çok yakışıyor. Böyle daha iyi oğlum. Bu kesinlikle kötü duruyor sende.
Kesinlikle katılıyorum. Aynı şekilde Vahit için de geçerli.
Bunu görünce
Geçen bir gördüm abi sakallı aynada story atmış.
of, fena sakalım vardı.
Ya normalde Tayfun diye bir kedisi var sokakta beslediği. O kaybolmuş beyler. Turuncu bir kedi, çok da severdim. Kaybolmuş. Duygulandım lan o Tayfun'un kaybolmasına.
Oğlum izleyiciler de çok sevdi. O kadar çok paylaştım ki herkes, anladın mı? Onu çok benimsedi. Sonra kaybolduktan sonra herkes sürekli soruyor nerede? Hani bulamadım mı falan. Herkes güncelleme istiyor. Bulamadım abi. Ya biri aldı götürdü ya da öldü yani, ezildi arabalardan.
Ya ana... Evet.
Yani biri almamıştır diye yorumlayacağım.
Kanka sokak kedisini...
Önündeki dükkanlara sordum çünkü. Kimse görmemiş. Bilmiyor yani.
Yazık ya.
Anladın mı?
Belki de başka bir yere gitmiştir, aç kalmıştır, bilemiyorsun.
Umarım.
Firmanın oyunuydu ya, bilmiyorum, unuttum.
Çünkü sponsorumuz kardeşim tutar.
Ha tutar, evet.
Ya yok ya, adamların söylediklerine göre oyunla ilgilenecekler, yapacaklar ve büyük bir firma olduğu için yaparlar da, anladın mı?
Ee, İnşallah hadi bak.
P U B G Mobile'in yapımcısı yapsınlar da zaten. Oyun güzel duruyor.
Wild Rift falan ya bence hikaye abi. İlk çıktığında oynadım bayağı bir. Hiç kimse ilgilenmedi. Sunucular patlaktı. Şimdi onu düzeltseler de ilgilenmiyorlar abi. Yani kötülemek için demiyorum oyunu. Sadece açık ve net oynayanlar bilir yani. Bir sıkıntısı hep oluyor oyunun. Wild Rift'in. Yoksa Wild Rift de güzel oyun bence. T F T güzel aga. T F T oynamaya da başladım şimdi.
Sence yükselişte hangi oyun olacak ileride kategori anlamında? Yayın yayın anlamında da soruyorum bunu. LoL'ü geçecek bir oyun söyle kanka.
Yani bence
Senin düşünceni söyle yani, fikrini.
yok ki. O yüzden zaten LoL hep top one yani.
Yok mu? LoL bitmiyor. Evet.
on iki on üç senedir bak on dördüncü sezon hala top tier oyun ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gel lan buraya. Bunu dodge'lamam mı lazım? Ben bunu kesemem.
Oy. İyi koydun ha flash.
Adamlar direkt peşimi bıraktı.
yirmi, iki bin yirmi beş kanki.
Valorant mobil.
Bu plays'i hiçbir yerde göremezsiniz ha. Bak dünya üzerinde böyle bir plays kolay bulamazsınız yani arkadaşlar. Zaten böyle bir plays'i başka birinden görseniz de sekiz sene oy yazarsınız, açık konuşayım.
Hmm.
Öldün sandım diyor. <laughs> Kanka ben de öldüm sandım bu arada amına koyayım.
Oğlum.
<laughs> Harbi ben de öldüm sandım. Jax'e iyi vurduk bu arada. Çünkü ben... Aa, Black Cleaver'ım lan var benim lan. Tamam pardon. Ben full lethality hittim sanıyorum. Kafam daldı abi. Orayı klip alabilirsiniz. Arkadaşlar kimse klip almıyor mu ya? Ulan shorts videosu atacağım, klip yok ortada abi. Sizin klip almalarınız çok değerli bu arada. Bak Vahit ölmüş.
Jinx'e bak altı yirmi beş.
Vahit ölmüş. Klip alın burayı.
Jinx'i izle. Ah.
altı yirmi beş ne kanka?
Saldırı hızı. Bir tane daha kirası ona çıkacaktı.
Oha.
Çok iyi vuruyordu. Benim kardeşim farmımı göstersen ya. üç yüze dayandık. Alacaktım da üç kişi bindi kafama.
Kanka sen bir çılgınsın bu arada ya. Nasıl böyle bir çılgınsın bilmiyorum ama.
Tempo.
Abi vallahi bu oyun Diana smurflediği için reportu koyacağım. Script kullanıyor bir de. üç yüz var mı abi? Jungle oynuyorsun sen ya. Shyvana A P'ye ne kasılıyor arkadaşlar bu arada?
Shyvana'ya A D gidiliyor lan şu an.
Ben A P C'yim usta.
Qiyana no Summoners kanka. Vahit takımda diye arkadaşlar bana laf etmesin diye tryhard oynuyorum.
Okey.
Sonra bana yaşlandım falan filan diyor, biliyor musunuz? Sonra Instagram'da keşfete düşüyor abi. Karşımıza zedxsmurf geldiyse free win diyor. Abo fight var orada. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Kanka zevk kesilir mi bilmiyorum ama.
Ben öldüm bile.
O P ya o çar. Nefret çar yemin ederim.
Kaçtım kanka. Yok ben abarttım ya.
Bir Q vursam ona.
Heh. Ben bunu öleyim.
Hadi ah be.
Tamam sen...
Kaçarım kaçarım, Q'su yok.
Okey okey okey. Çok güzel. Tamam, sen ölmediysen çok iyi kanka. Qiyana'nın oyunu biraz tilt moda girmiş gibi oldu bu sayede. Oldura bir Q beyler.
Ben yukarıdan geleceğim.
Ya da zorlamasam mı ya? Hadi bakayım.
Biz de nasiplenelim ya.
Verin abi double'ı.
Var mı bize bir kill? O anı. Neyse. Asist yeter.
Kanka freeze'liyor, freeze'liyor.
Eyvallah. Mesela şimdi koridordan geldim bir de.
Tabii canım. Biz uzaktan geldik kanka.
Bizim işimiz kolay.
De skorum güzel oldu benim.
Storm Surge şu an bufflıymış.
Buff'lı mı?
Aynen, şu an bufflı.
Yani bir önceki nerf'ün yarısını geri çektiler ya. Öyle bir şey. İlk çıktığında ne güçlüydü o eşya.
Üf, acayipti bu arada. Shadow Flame Storm Surge alınca tek yiyordun.
İlk eşya alıyorlardı.
Otomatik tek. Ama şu Hextech itemi var ya kanka, şu. Bak şu. O çok güçlü ya.
Evet.
Onu bir tane hani LeBlanc alsın gelsin böyle tek komboda.
Onu nerflediler. Şu an iyi o.
Ha, nerflü mü şu an?
Şu an iyi. Bayağı nerflü. Yarı eşya olarak nerflü.
Oo. Kusura bakma bizim hediye abonelik geldi bizim. Reklamı izlemekle başka çara bahara kaldı artık.
Baba. Toptan plate isterse uçarım kafasına.
Armando sıkıntı yok reis.
İstemedi.
Hayda, ultisi varmış. Tamam, kestim. Kanka bu Voltaic denen item var ya White. Adama bir oto atak vuruyorum. Bam diye stunlıyor adam. Müthiş bir item ya.
E, komboyu tutturuyorsun diye biliyorum.
Aynen aynen. Hani şöyle diyeyim. Ezreal E atsın kanka, yine adam nereye atıyorsa orada bir stunlıyor, böyle kalıyor. Ne demek istiyorsun lan? Normalde komboyu tutturamıyor mu? Nasıl laf bu?
Yani ben tutturamıyorum. Ee, o eşyayı alsam tutturabilirim herhalde diye yorumla istersen.
Allah kahretsin.
Geldim, hiçbir şey yapamaz.
Öleceğim.
Hiçbir şey yapamaz. Gel gel. Ben ona bir sürpriz atlaması yapayım. Gel lan. Gelsin gelsin.
Flash olabilir bu adamın.
Ona bir ders vereceğim, merak etme.
Kanka sen nasıl versi veriyorsun böyle ya? Bir adam bu arada.
Twitch müdürü mü?
C E O'su kanka, C E O'su.
İşte.
Direkt C E O'su adamın adamın kariyerinde önceden İngilizce konuştum.
Nasıl? İngilizce mi konuştun? Anlamadım. Bir de Twitch'e istiyorsun.
Twitch'in C E O'suyla direkt ben kanalım açılmadan zaten iletişim kurmuştum.
Ha. Ama değişik biri diye biliyorum. Beyaz uzun saçlı.
Aynen, beyaz uzun saçlı bir adam. Hani hiç böyle popüler de değil gibi. Adam geçmişinde NASA'da, Google'da falan çalışmış böyle.
Allah Allah.
Tabi tabi.
Hiç sarmadı bu arada.
Ama şey değil yani. Hani öyle iki muhabbet edeyim banımı açtırayım değil, adam full kurallara göre hareket ediyor. Bana yardımcı olmadı mesela. Ben sadece öneri yaptı. Ne konuştun demiş. Tantuni mi daha lezzetli, döner mi daha lezzetli konuştum. Hakkı ne konuşabilirim? Kanka Qiyana öyle bir tilt olmuş ki.
Kulağına fısıldadım ben midde.
Vay Tom. Oğlum bu adam fena fokus oluyor ha. Vahit yemin ediyorum. Beyler karşınıza gelip fokus olmasın ha. Böyle bir adam olamaz ya. Vahit karşıma gelse tokatlarım diyenler bir yazabilir mi chat'e? Bir sayımızı öğrenelim. İs- İstediği kadar fokus olsun abi.
Hayda.
Yeter ki karşıma gelsin diyenleri görür gibiyim. O ne oluyor oğlum?
Sen
Çin fake Çin videolarına döndü kanka bura.
bam.
Bam.
Ne tükürüyorum ya.
Beyler ben lol pit miyim oğlum? Niye bir yazıyorsunuz? <laughs> V S mi attırayım size? <laughs>
Kardeşlerim tokatlar ya beni. Aynen. Ama yapma abonelik dağıtma kardeşim.
Ama yapma abi.
<laughs>
<laughs> Yeter. Bas bas bağırıyorum. Ama kimse reklam da izlemek istemiyor be Vaidom. Haklı yani adamlar.
Ya onun attığı şey zaten şu anki izleyicilere gitmiyor ki. Kanalına tıklayanlara gidiyor.
Evet. The Mentalist.
Hani
Bugün korku var mı? Olmayabilir. Muhtemelen olmaz diye düşünüyorum. Ekiple hiç konuşmadık. Atayım, şaka mı bu ya? Kanka Ali Osman niye LoL'deyken jumpscare'de onu şey atıyorsun kanka?
geliyorum.
<laughs> Ödüm patladı diyor. Okey.
Abi,
Ne oluyor lan? Kanka öldüm.
geliyorum oğlum, dayan dayan.
Kanka parotlarda jumpscare vardı oğlum. Tüylerim diken diken oldu. Hadi bakalım Vahit. Tokyo Drift.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> İşte ben trafikte de böyle kullanıyor. İstanbul'da da böyle kullanıyor bu adam arabayı.
Ay ananı ya. Oğlum.
<laughs> Lan oğlum. Şş, Volkan. <laughs> Beyler anaya küfür yok. Şş, ayıp ama ha. Var yeter küfür edelim havaya. Şey geldi.
<laughs> Güleyim mi ağlayayım mı bilemedim anasını satayım.
<laughs>
Eyvallah.
Kanka yüzüne vuruyorum da ensendeyim ben daha Vahit, haberin olsun.
Yani durumlar onu gösteriyor, evet.
Durumlar onu gösteriyor. otuza merdiven dayadık kardeşim. Tamam ben gidiyorum Riven, ne bağırıyorsun hemen. Azizim arka planda yayın LOL oynuyorum diyor. İyi iyi Ali Osman. Chat'te biraz küfür edenler oldu sana. Artık idare edeceksin. Jumpscare parot attın diye. <laughs> Cooldown'lar gelsin diye.
Şunu kessene ya. Eyvallah.
Oha çok vurdum, beklemiyordum. Q attım öylesine yardım edeyim diye. Bu nasıl bir hasar kanka?
Rabadon almaya gidiyorum kardeşim. Bir sıkıntı.
Vahit K T'ye gidecekmiş, o yüzden hazırlanıyor diyor. K T derken takımdan bahsediyoruz hocam.
A T. İyi takım. Adamlar niye F F vermiyor abi, ben anlamadım. Oraya gelmeyeyim öyle diyeyim yani. O kadar güçlüyüm şu an. Geliyorum geliyorum. Dağıtacağım orayı.
Direkt ananı bacını küfür ettireceksin şimdi. Oğlum ya adam az C C yemiş. Çok C C yedi sandım.
Oh.
Oh! <laughs>
Lan nereye kaçıyorsun lan?
Kanka Zeki kessene.
Gel lan. Ah. Bu şimdi yaşayacağını sanıyor kardeşim.
Jungle diff. Aa chat'e, chat'e yazamıyormuşum lan ben, bir saniye.
Ama şöyle bir...
Jungle e, diff üç Zek. Ölür ya.
Bilmiyorum, kaptıracak göz var mı lan bende?
Smite'ların nasıl, iyi midir?
Smite'ım yoktu ki. Fena değil. Yaşlı Smite'ı.
<laughs> otuza merdiven smite mı? <laughs>
Gerçekten öyle. Bana bir yaklaşsınlar istiyorum ya. Bir yaklaş bana ya.
Kanka ben bu şerefsiz adama o kadar tilt oldum ki.
Kara asasını aldım bir yere.
Zek'in bir tane... Oğlum bu ne ya? Mecai almış adam. Normal mi?
Yaktım orayı ha.
Aha aha.
Oynarız senle de. Şuna biraz vurmam lazım. Ultim için.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, Zek'in topladığı cana bak, sinir krizi geçirirsin.
Ulti gelmek üzere. Oynarız, şu an geldi ulti. Ay tersi attık ama.
Video çekmek kardeşim. Bilenler vardır ya. Tryhard takılıyorum YouTube'da. Şimdi de eskiden de hep öyleydim yani.
Evet, sen tryhardsın. Yine tryhard olmana rağmen ama muhabbetini de seviyorum ben yani. Hayata dair doğru analizlerin, yorumların.
Sağ ol kardeşim. Ya kötü bir şey yapmamaya çalışıyoruz. İyi örnek olalım. Şu an sosyal medya birazcık kötüye yönelmede
Aynen.
eğimli. Hani kötüye eğimli bir durumda. Ulti geliyor eş.
Doğru söylüyorsun. Allah eşin ultisi bana geldi lan. Kediyi az önce gösterdim Mehmet Ali.
Kanka! Oyunun dakikasına daha sonrasında da farmıma bakar mısın?
Seksenin Allah bin belanı versin.
Kanka izle. Sadece izle. Bak bunu saldım. Bam! Öl lan! <laughs>
Gizleyemedim orayı. Ne yaptığını göstersene bize.
Lan oğlum tek attım. Base'e tek attım adama ya.
Sadece tükürdün mü?
Evet. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
üç yüz C S bak.
Nasıl bir adam bu ya?
Yani biz videosu çektik, onayladık güçlü olduğunu, bir de test ettik yani.
Kanka. Bir de dereceli. Kanka sen videoları hangi ligde çekiyorsun? Hani son yine yine evet.
Plat, altın, maksat çek çekişmeli olsun, güzel video çıksın.
Gücünü gösterelim diye.
Amacımız şey değil yani. Yani evet, yani Challenger'a kaç kere çıktık, videolarını da çektik. Daha bir öyle bir şey amacımız yok bizim yani. Bak Challenger'a çıkıyorum, bak tryhard'ım falan. E maksat sohbet, muhabbet, güçlü şampiyonları göster, bir şeyler öğretmek falan filan artık.